Bir şey söyleyebilir miyim? Tabii söyleyebilirsin. Şey bizim Cemal diye öğretmenimiz var. Evet. Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler? Her yere gelmek istiyor ya. Bu adam kim diye soran olursa... Bu adam kim? Eski bir tanıdık dersin sevgilim Salam teki, boş ver. Eski bir tanıdık desene sevgilim Eski bir tanıdık deseydin sevgilim Kana kırmızı rengi veren madde bağırarak söyle baba. Alem cihan duysun. Pişme pişme suyu. Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlar çok gülük. Sıraçki vay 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 Bak bir de cevap veriyor iki. Baba vallahi giderim bir hacamdan bak buraya. Telefon git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağım ama tas doğuracağım. valla gitti. Ben çıkıyorum. hani gidiyordun lan. Gideceğim baba arkadaşlar bekliyor. Abi kızın nabza atmıyor bir problem olmaz değil mi? Duran. Anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha? Abi ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben abi? Oğlum şu muzu iyi ver kalmasın. Anne bak 5 haftadır aynı muzu getiriyorsun çürüdü o artık anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor öldü o kabul et artık çürüdü bitti sok bunu kafana Peki oğlum siyah yerleri keseyim kalamayayım Osman seni çizdim ha Bu da geliyor an Çıkmıyor bu Bu ne oğlum Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun Muzaffer usta bizim acil çeşmeye gitmemiz lazım Gidin Nasıl gidelim Senin gidelim bir saat kullandığın zaman evet. 60 dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı. Oha! Vay anasını be! <laughs> Rahmetli niye ölmüş? Kediye vurmamak için duvara çarpmış. Pis pisine gitti yani. <laughs> Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatağında. <laughs> kardeş ister misin? Evet. Bu da hedefim tabii ki de 15 bin. Ondan sonra 30 bin, sonra da 125 bin, takılmazsak. Hadi bakalım. <laughs> Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ben suçum var. Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım. Oğlum kızartmanız hazır. haydi gelin, yiyeceğiz hep beraber. Oh, fıstık gibi olmuş maşallah. Aliküm. Olur da bir gün kafanıza biri şöyle silah dayarsa ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Yavaş yavaş dönüyorsunuz ve birden çok seri bir şekilde... Abi ne olur, olur çocuğum, var ol. Kariyeri bitireceğim lan senin ben burada bugün. He, ee, işte, ee, ne haber lan babalık. Ne babalık mı? Ne haber lan? Evlatlık. Lan yok adam falan değil oğlum bunlar ya. Bunlarla biz Fuat abinin kahvesi var. Denk geldik orada bana diyor ki abi dedim ne abisi lan? Ne abisi? Abi diyor biz sana ne yaptık lan? Sen bana kardeşlik yaptın mı? Dedi abi dedim senin de dedim abinin de dedim. Neyse şimdi hanımlar var giremiyorum kardeşim burada muhabbete. Ceren çay senin mi yavrum? Şundan bir yudum alıyorum boğazım kurudu mahvolurum be. Ondan... Son... Ceren ne bu ya? İçirdin bana ne çayı bu? Yasemin çayı mı? Ne olayını? Niye içiyorsun bunu? Sinirleri alıyor, gerginliği azaltıyor, yumuşatıyor. Ulan nerede ilginç şey var bizimkilerde yemin ediyorum sana kardeşim ya. Neyse. Denk geldik biz orada bunlarla. Ben ama nasıl şişeyim tamam mı? Dedim abi neyi bölüşemiyoruz biz dedim sende? de. Biz de neyi bölüşemiyoruz dedim. Ben de vermedim dedim ya. Bunlar böyle bir kaldı bana bakıyorlar. Kız Ceren tövbe estağfurullah ne içiyordun bana misafir mi yiyordun? Ay çok kötü oldum bir daha yani kusura bakmayın. Ceren ne bu? bir 5 dakika uğrayıp gideceğim çocuğum. Nasıl içer Yok sağ ol ya. Sağ ol. Kahve Onu da içme. Dokunuyor. Su. Dokunuyor. Su. Su da içtim şimdi. Otur zahmet etme. Ne yorulacağız sen? Yorulma. Hamburger söyleyeyim çok güzel. Yorulma. E git o zaman. Kız kız. Aaa. Git o zaman. ay, ay ay ay. Oy, oy, oy. Atma. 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 Yes. yes! Oh, köy, köy. <laughs> kadar yazıyorum beni Şu saati bile beni takmıyorsun ya. Oha, kız saati kıskandı hedefim tabii ki de 15 bin. Ondan sonra 30 bin. Sonra da 125 bin. takılmazsak. Hadi bakalım. <laughs> benim hayatta sevgilim olmadı. Ben sevgili de tutmam. Kimseye de bir işim olmaz. Niye? Sevgili dedin gelici geçici bir şey. Yerlenirsin küçümser. Veya ki ben Benim zoruma gider. Psikoloji bozuluyor adamın. Adı pe? İki. Sadece iki. Sadece iki. Ha, tuttun sikiyi. Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim Kah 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 tanrım. Basamaktan giderken ayağım kayıyordu. Dikkat et bebeğim. <laughs> Aynen ya. Arkadaşlar. Vallahi ayıptır ya. Para veriyoruz ayakta gidiyoruz ya. Arkaya geçin diyor. Nereye geçsin bu insanlar? Arkada arazi mi var Allah içindir ya. Vallahi sıkıldım ha. Wey. <laughs> Bizim gösterir mi? Gel göster. Gaz ver gaz. <laughs> Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misin? Ben 11 yıldan beri 21 yaşındayım. Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok. Çek çek. çek. Baba bana iPhone 6 alsana. Hak edersen alırsın. Hake. Abla, abla, baba baba baba, baba baba baba. Delirdim. Delirdim. uyan. sen lan. <laughs> Allah. Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin.

bir şey, terbiyeye davet eder ne misiniz? Biz terbiye terbiyeli yani Ay, bu yerde... adabı öğrenmemişler. A few moments later. Çıkar göster. Bu. Ben göstereceğim. Alçak. Alçak. Oh. Terbiyesiz. Dur, yap. Lütfen. Ver göster. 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 Ver Arkamda, Ver göster. Ver göster. Ben daha Ver göster. Ver göster. İyi ki doğdun Ali. Sabah sabah manyağımızın. <laughs> bu ne kardeş Ay yaşık diye de bu yapılmaz ki. <laughs> Millet pastayla da teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi ki doğdun Bilal'in. Teşekkür ederim. Evet